Stoacı felsefede duyguların yönetimi. Stoacı felsefe, insanın mutluluğunu dış koşullara değil, kendi içsel durumuna bağlı olarak tanımlayan bir düşünce sistemidir. M üçüncü yüzyılda Zenon tarafından kurulan bu felsefenin temel ilkelerinden biri, kişinin dış dünyada olup biten olaylara verdiği tepkilerin, o kişinin yaşam kalitesini ve ruh halini belirlemesidir. Stoacı filozoflar, mutluluğun ancak insanın kendi kontrolünde olan şeylerle ilgilenmesiyle mümkün olacağını savunurlar. Bu yaklaşımın ana unsurlarından biri de duyguların yönetimi ve dış olaylara karşı geliştirilmesi gereken bakış açısıdır. Stoacı düşüncede, duygular genellikle olumsuz etkileri olan ve insanın aklını bulandırabilecek unsurlar olarak değerlendirilir. Stoacı filozoflar, duyguların kontrolsüzce yaşanmasının insanın iç huzurunu bozacağına inanırlar. Ancak bu, duyguların tamamen bastırılması anlamına gelmez. Aksine, Stoacılar, duyguların farkına varılmasının ve onların insana zarar verecek boyutlara ulaşmasının önlenmesi gerektiğini savunurlar. Örneğin, öfke, korku, kıskançlık ve aşırı heyecan gibi duygular, bir stoacı için denetim altında tutulması gereken duygulardır. Çünkü bu tür duygular, insanın akılcı düşünme yetisini zayıflatır ve doğru kararlar almasını engeller. Stoacıların duygulara yaklaşımını daha iyi anlamak için, apatheia kavramını ele alabiliriz. Apatheia, duyguların tamamen bastırılması değil, onların insanın yaşamını olumsuz etkilemeyecek şekilde yönetilmesidir. Bu bağlamda, bir stoacı, yaşamındaki her olayı sakinlikle karşılamalı ve aşırı duygusal tepkilerden kaçınmalıdır. Stoacıların bakış açısına göre, dış dünyadaki olaylar üzerinde kontrol sahibi değiliz. Bu olaylar doğal bir sürecin parçasıdır ve bizim bu olaylar karşısında nasıl tepki vereceğimizi belirleme gücümüz vardır. Bu nedenle, bir stoacı, kontrol edemediği şeyler hakkında endişelenmek yerine, kendi tepkilerini ve davranışlarını yönetmeye odaklanır. Stoacılar, dünya üzerindeki olayların belirli bir düzen dahilinde gerçekleştiğini ve bu düzenin doğanın yasaları ile belirlendiğini savunurlar. Bu düşünceye göre, insanlar yaşamlarında karşılaştıkları zorluklar ve olumsuz durumlar karşısında kendilerini üzmek veya bu durumlardan kaçınmak yerine, bu olayları kabul etmeli ve onları olduğu gibi görmelidir. Çünkü bu olaylar doğanın bir parçasıdır ve kaçınılmazdır. Stoacılara göre, dünya üzerindeki tüm varlıklar ve olaylar bir düzenin parçasıdır ve bu düzenin bir parçası olduğumuzu kabul etmek, içsel huzura ulaşmanın ilk adımıdır. Bu noktada Stoacı filozof Epiktetos'un öğretilerine başvurabiliriz. Epiktetos, insanları iki kategoride değerlendirir.
Kontrol edebildikleri ve kontrol edemedikleri. Kontrol edebileceğimiz şeyler, düşüncelerimiz, davranışlarımız, tutumlarımız ve değer yargılarımızdır. Bu alanlarda özgürüz ve tamamen kontrol bizde olmalıdır. Ancak kontrol edemeyeceğimiz şeyler, başkalarının davranışları, doğal afetler veya geçmişte yaşanmış olaylardır. Bu kategorideki olaylar üzerinde herhangi bir etkimiz olmadığı için, bu tür olaylar karşısında endişelenmek, kızmak ya da üzülmek sadece zaman kaybıdır. Bu ayrımın farkında olmak, insanın hayatını daha dingin ve huzurlu bir şekilde yaşamasına olanak tanır. Stoacıların bu yaklaşımı, modern yaşamda da uygulanabilir. Günümüz dünyasında da pek çok olay bizim kontrolümüz dışında gelişir. İş yerindeki problemler, ekonomik dalgalanmalar, sağlık sorunları veya sosyal ilişkilerde yaşanan olumsuzluklar, çoğu zaman bizim dışımızda gelişen durumlardır. Bu tür durumlar karşısında duygusal tepkiler vermek yerine, bu olayları kabul etmek ve kendi tutumlarımızı kontrol altına almak, daha sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürdürmemize yardımcı olabilir. Stoacılara göre, gerçek özgürlük, kontrol edemediğimiz olaylar karşısında verdiğimiz tepkilerde yatar. Bu olayları kabul etmek, onları değiştirmeye çalışmak yerine, onlara uyum sağlamak ve içsel dengemizi korumak, Stoacının hedeflediği ruh halidir. Sonuç olarak, Stoacı felsefe, duyguların sağlıklı bir şekilde yönetilmesi gerektiğini savunan bir düşünce sistemidir. İnsan, dış dünyadaki olayları kontrol edemez. Ancak bu olaylara verdiği tepkiyi kontrol etme gücüne sahiptir. Stoacı felsefenin temel amacı, kişinin dış dünyadaki olaylar karşısında içsel huzurunu ve dengesini koruyabilmesidir. Bu da, duyguların farkına varmak, onları yönetmek ve kontrol edilemeyen dış koşullara boyun eğmemek ile mümkündür. Bir stoacı, içsel barışın ve mutluluğun sırrının, insanın kendi düşüncelerine ve tepkilerine hakim olmasında yattığını savunur. Bu anlayış, bireyin hem kendisiyle hem de çevresiyle barış içinde bir yaşam sürmesine olanak tanır. Bu felsefi bakış açısını günlük hayatımıza uyarlayarak, olaylar karşısında daha dengeli ve sağduyulu davranabiliriz. Duygularımızı kontrol etmek, bize sadece huzur kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda akılcı kararlar vermemizi ve yaşamımızda daha mutlu olmamızı sağlar.